Ve ayrı alayım sizi o. Öyle geçti. Zaten de geç şimdi.
Zemër më ke lon gjingja patata kom shumë keq sot aty jo ja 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 a po të mundojnë zemër më ke lon gjingja patata kom shumë keq sot aty jo ja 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 a po të mundojnë.
Ya habibi.
Bugün çok mutlu günümdeyim. Başacığım doğum yapıyor. En kıymetli torunum geliyor. İlk göz ağrım. Allah'ın izniyle biraz sonra bebeğimizi kucağımıza alacağız. Rabbim sağlıkla, sıhhatle kucağımıza gelmeyi nasip etsin. Hayırlı doğumlar olsun inşallah. Başacığımı.
Kıymetli kızımız Başak şu an doğumda. Allah'ın izniyle sağ salim evladıyla birlikte inşallah kurtulacak, doğumunu yapacak. Tabii güzel duygular bunlar ama tabii ki beklemek de bir o kadar zor. Allah hayırlısını versin. Rabbül Alemin inşallah hayırlı doğumlar nasip etsin. Yüce Rabbimden bunu diliyoruz. Güzel duygular yani.
İnşallah aşkımın aşkı iyilikle hoşlukla gel. Hayırlı bir evlat ol inşallah ya Rabbim. Hayırlısıyla gel.
Aşkım Başak'ım. Bugün senin doğum günün. Seni de bugün böyle beklemiştik aşkım. Hıdrellez günü. Bebişin de aynı günde geliyor. Sabırsızlıkla görmeyi bekliyoruz. Seni çok öpüyorum. Allah bebişinle uzun uzun ömürler nasip etsin size. İkinci kızım.
Ben senin halanım. Bugün geliyorsun, çok heyecanlıyız. İyi ki doğdun Başakçığım. Allah uzun ömür versin size, ikinize de. Seni çok seviyorum Bülent.
Merhabalar Bülent'ciğim. Ben senin teyzen. Özbey'in annesi. Özbey'i çok sev. Bu da enişten. Bu Özbey. Ben teyzen. Seni çok seviyoruz. Seni sabırsızlıkla bekliyoruz Bülent'ciğim. Bay bay aşkım.
Seni seviyoruz. Ayakkabılar yolda ama geliyor. Merak etme yani. Nasılsın Bilo? Bilocum.
Bilocum.
Elini ağzından çek öyle konuş. Bilocum.
Bilocum.
Seni bekliyoruz.
Fazla sıçma de. Sıçma. Prima değiştirme. Sonra yanarsın de.
Hadi bakalım bir el salla şimdi.
Gidiyorum artık. Saatim dakikam geldi. Doldu vaktim. Bebeciğimi çıkaracağım. Ondan sonra geleceğim. Yemek yiyeceğim. Çok açım. Dünden beri yemek yemiyorum. 12'den beri. Ne yapayım? Mecbur doktor dedi yemek.
Bunu nereye koyayım? Bebeğin hakkında
9 ay boyunca çok yedi bu oğlum. Yedim yedim yemedim dedi bu. 9 ay.
İnşallah sağlıklı gideceğim, geleceğim.
Bebeğin hakkında biraz yorum alayım.
Bebeciğimi alacağım. Yaracaklar, dikecekler beni. Biraz panik oldum. Ama bir şey yok.
Arkadaşlar.
Bu dakikalar ferahlaştım. Alacaklar beni sedyeme, doğuma gideceğim. İnşallah.
Koyamayız. Bakın bunun çeşmesi altta kalır. Evet babacığım. İnşallah bir saat sonra doğacaksın, yanımıza geleceğiz. Geleceksin. Yıprattın bizi. Yaşlattın beni 9 ayda. Bilgin olsun. Her şey senin için. İyi ki varsın. İyi ki seni yapmışız. <laughs> Sağlıkla, sıhhatle gel. Ha bak bu da teyzen olur kendileri.
Merhaba bebeğim.
<laughs> İyi ki doğdun, seni seviyoruz aşkım.
Merhaba Bülent'ciğim, seni sabırsızlıkla bekliyoruz. Canım yeğenimiz. Su gibi git, su gibi gel.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. İnşallah uzun ömür yaşarsın. Hoş geldin Bülent'ciğim. Seni çok seviyoruz.
Şimdi istiyorum de.
Hadi konuş.
Bülent.
Bülent.
Bana ne aldın de?
Bana örümcek aldım mı?
Aldın mı?
Öyle mi? Bülent'i motorunda gezdirecek mi?
Tabii.
Evet.
Söyle arabam Dacia'da.
Arabam Dacia.
Evet Bülent, ben senin teyzenim. Seni sabırsızlıkla bekliyorum. Öpüyorum.
Gel gel gel. İşte şu çocuk doğmuştu bir zamanlar. O zaman pijamalar ucuzdu. Şimdi yanmış bulunmaktasın. Primalar 500. 1000 lira oldu. Yandın, yandın oldu. Uykular haram oldu. Geceler ziyan oldu. Maçlar iptal oldu.
Serumunu alayım. Serumu var mı? Hoşuna getirsene iki dakika. Serumu. Serum.
Nazar serumu.
Evet, Başak son yorumunu alayım.
Heyecanlı.
Çok fena.
Bak şimdi Başak aban gidiyor. Bülent'le gelecek.
Evet.
Tamam mı?
Sana bebek getireceğim, tamam mı?
Bak sana hediye getirecek bir sürpriz
Bir saat sonra Bülent burada inşallah. Allah nasip ederse.
Yok be ya.
Yenge bak
Hep bol bol yok.
Hemşire hanım geliyor mu yoksa aşağıda?
Ya okulu içeride.
Geliyorum.
Al kızım onu da ister ağzından iç.
Görüş, görüş.
Burnundan.
Allah'a emanet olun ikinizi sağ
İnşallah sağ salim. Şimdi yediğin artık. Hadi.
Hadi bakalım. Bülent
Asansör gelmedi mi daha?
Bekliyoruz.
Geleceksin şimdi Bülent de gelecek.
Asansöre Kim kim biniyor?
Allah karnında kalsaydı.
Aynen gidelim bebişimizi alalım.
Asansöre.
Asansörü almıyoruz. Siz aşağıya iniyorsunuz. Ben aşağıya.
Kaçıncı kat?
İki kat, ikinci katta.
Tamam abla. Ama ben gelmeden çıkma bile değil mi?
Evet hadi, hadi artık.
Hadi.
Hadi.
Boş mu? Gel. Aşağı iniyorsun. Aşağı iniyorsun.
Şimdi sıra getirecekler, onun yanağına koyacaklar. Göreceksin.
Onları inşallah çekebilir ya.
Çeker çeker.
İnşallah çeker.
Sen de mi geliyorsun?
Arkadaşım sen alabilir miyim ben?
Tolga değil mi herhalde?
Gel. Siz aşağı inin.
Buradan çeksene hocam.
Kaçıncı kat?
İkinci kata inebilirsiniz.
Hadi güle güle.
Bağırıyorlar.
Asansöre mi?
Özbey, Bülent geldi Özbey. Gel gel burada Bülent gel. Gel. Gel şimdi bak ben çekiyorum.
Geldi mi?
Orhan bir yol açar mısınız arkadaşlar?
Yol açın. Kameraman.
Biliyorum sen bir meleksin, bana yardım için gönderildin. Biliyorum sen bir meleksin, zor günlerimde çıka geldin.
Güldürdün, başımı döndürdün, acımı dindirdin, yolumdan çevirdin, eğlendirdin, sakinleştirdin. Saydın ne yapardım, yarım kalırdım
Maşallah var.
Babası öğreniyor klimayı bağlamayı.
melek.
Yiyerek uyuyarak.
Ay gözünü yiyeyim seni.
Karnındaki ne zaman çıkacak?
Boyun bir kendi çıktı.
İnşallah.
Maşallah.
Temiz bebek.
Kan mı var?
Ay, yıkamadılar daha yıkamazlar.
Tamam. Ver tamam elini yüzünü.
Bence
Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen?
Bak fazla.
Hoş geldin melek, sefalar getirdin.
Buraya baksana nasıl güzel dişleri var.
Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne
Beyaz
Beyaz takımları.
yapardım? Yarım kalırdım melek. Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardım? Yanlış yapardım. Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardım? Yarım kalırdım melek. Yanlış yapardım melek. Yarım kalırdım melek.
Bak şu alttaki değil mi Sibel teyze?
Ne bileyim.
Bak Sibel teyze bana bak. Bak şu köşedeki değil mi?
Acaba onda mı
Hayır, vardı donu ya, gördüm ben.
Vardı, ben koydum don. İki don koydum.
Başka kucağına mı verecek onu?
Alttan onu giydireceğim, üstte mavi. Tamam.
Biliyorum sen bir meleksin, bana yardım için gönderildin.
Yukarıda biz değiştiririz onu. Tamam. Neden? Onu altına şimdi açılacak falan.
Biliyorum sen bir meleksin, zor günlerimde çıka geldin.
Tamam, tamam.
Yüzümü güldürdün, başımı döndürdün, acımı dindirdin, yolumdan çevirdin, eğlendirdin, sakinleştirdin, ehlileştirdin ve daha bir sürü şey.
Biraz.
Bak.
Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getirdin.
Sen kaç olacak sen?
Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardım?
Sen kaç olacak? Akıllı bebek
Yarım kalırdım melek.
Klimayı seviyorum başını. Ama ne karnında daha zannediyor kendini Başak. Daha dur bakalım.
Ya bu Başak'ın karnı nasıl gidiyor
Biliyorum sen bir meleksin, seni sevmem için gönderildin. Biliyorum sen bir meleksin, son demlerimde çıka geldin. Yüzümü güldürdün, başımı döndürdün, acımı dindirdin, yolumdan çevirdin, eğlendirdin, sakinleştirdin, iyileştirdin ve daha bir sürü şey. Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getirdin. Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardım? Yarım kalırdım melek.
Ay yedim oturadı. Maşallah çok güzel bu bebek.
Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen?
Hoş geldin.
Adını ilk duyduğumda kalbime bir isim koydum. Varlığın masalsı rüyalarımın tabirine uygun. Kurduğum hayallerim, aşk dolu şu günlerim, yarınlarım seninle olsun. İnşallah iyi günde kötü günde yarımım beni tümle, ömrüm ömründe can bulsun. İnşallah senden bir çocuğum olsun. İçimde senden başka yer kalmadı galiba. Gülüşüne, duruşuna canım feda. Ömrümce baksam sana, sevabına çıkalım mı bu hayatın ta en Sonuna. Hadi gel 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 yarim ol. Kanadını aç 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 meleğim ol. Ömrünü ver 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 her şeyim ol. Hadi gel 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 yarim ol.